Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Herkese selam. Bu videoda iki bin on yılı, iki, pardon iki bin on ne ya? iki bin yirmi yılı içindeki bedelli sermayeler, bedelli sermaye arttırımları ve e, halka arz, daha doğrusu bedelli sermaye arttırım büyüklüğü ve halka arz büyüklüklerini karşılaştıracağız. Şimdi e, malzemelerimiz bir adet Para Dergisi'nin e, arkasında, arka sayfasında olan bu arka kapak, bu da en arka sayfa. Sermaye arttırım ve temettü tablosu. Bu e, iki bin on dokuz var. Bak şimdi bu iki bin yirmi, artık bu iki bin yirminin son sayısı. Yani iki bin yirmide bütün uçanlar var. Mesela şuradan biraz e, tabloyu anlatayım. Mesela Avot, e, mesela Acıpayam Selüloz, bu Acı Selsan, Acıpayam Selüloz e, net altı kuruş temettü vermiş e, yirmi altı Haziran günü. Mesela A D S Alışveriş Merkezi merkezleri yüzde yüz bedelliden on bir Şubat yirmi beş Şubat arası rüçhan kullanılmış. Yani bak İskenderun Demirçi mesela iş yatırım. Aa iş yatırım ah. Mesela yirmi dört Mart'ta ee, gerizekalı kafam Tüpraş aldım. E, Tüpraş vardı. İş, işmen yoktu işte, gerizekalı kafam. Ama hani bu notları okudukça gö- göreceksiniz. Hani Tüpraş biraz benim eski hep hayalim yani. E, seksen lirada yetmiş lirada falan görünce dayanamadım artık yani. beş yıl önce yetmiş lira olan kağıdı şimdi beşi yetmiş lira görünce insan dayanamıyor. Neyse bu bir, bir kuruş vardı ama bir lot vardı hatırlıyorum. Mesela otuz üç kuruş net ödemiş. yirmi dört Mart iki bin yirmide, iki bin yirmi birde iki bin yirmiyi kaç mesela bu taksit taksit lan ödeyeceğim bir kuruş bir kuruş bir kuruş bir de altı kuruş bir de taksite bölmüşler. Panora da aynı bak. Panora gerçi bu eski olduğu için mesela Pergamon işte e, yasak kalkınca seksen iki kuruş ödeyecek ama e, tarihi belli değil. iki bin yirmi birin içinde olduğu için, yani iki bin yirmi birde ödeyeceği için tarihi yazmamışlar. Mesela bu belliymiş. Bunu yazmışlar BİM'i. Yani bu böyle. Şimdi burada e, şu iki tane tarihi olanlar rüçhan bedelli. Bak iki tane tarihi olanlar mesela şu, şu ikisi Afyon Çimento, A D S.
Atlas Yatırım Ortaklığı. Bunları yazdım kağıda mesela. Bantaş Bandırma. Hatta şöyle tutayım bak ne kadar kalabalık. Yani biraz gözünüz seçsin mesela şu. Şunlar. Şu ikililer. Bu tek olanlar şey bedelsiz e, bedelsiz sermaye arttırımı. Mesela İttifak Holding yirmi yedi Ekim on Kasım arası e, rüçhan kullandırmış. yüzde üç yüz bedelliden. Bu bak bu iki bin on dokuz bedelleri. Bu iki bin on dokuzun son sayısını bu yüzden baktım. Şimdi bak bu ikili rüçhanlara bakın. Ya büyüklüklerine bakmayın. Hani büyüklüklerine tek tek bakamam. <laughs> Ya bayağı gereksiz olur. Bak. Mesela Trabzon Sportif yapmış bedelli. iki sene önce yapmış. Şubat Mart'ta. Bu e, şeyin sonunda yapmış. E, yılın sonunda yapmış. Bak şimdi şu şuna bakın. Bir de iki bin yirminin listesine bakın. Hani neredeyse iki katı kadar kalabalık. Hatta sayalım ya. Dur ben bunu sayayım. yirmi dört. yirmi dört bedelli sermaye arttırımı saydım ben. İsteyen durdurayım. Hatta şöyle yapayım saysın. İsteyen sayabilir. Durdura durdura. Bakalım iş menkul ne vermiş? yirmi bir kuruş vermiş. bir lira verecek galiba. Neyse. Tabi hisse on, yirmi iki, on, yirmi liranın üstündeydi en son. Hani <laughs> bir senede on beş yıllık e, temettüyü vermiş yani bir senede. Ve şimdi mesela yirmi ikiden yüzde on düşse yirmi lira. iki yıllık temettüyü de geri almış gibi oluyor. Yani biraz onu da o, o gün o, o da geçen aklıma geldi. Hani temettü emekliliği falan diyorlar ama yani buradan projeksiyon yaparsam biraz e, varlık içinde yokluk çekmek gibi bir şey oluyor. Onu da tarif edeceğim. Ya belki yarın yaparım. Bak bir de iki bin yirmideki tabi adet olarak bakmak doğru değil ama bir şekilde bakmak lazım. Ne dedik? yirmi tane iki bin on dokuzda, iki bin yirmi birde iki, üç, dört, altı, dokuz, on, on iki. Buradan başlayalım. on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş. iki bin yirmide otuz beş. Ee, bir de bunun şey vardı. iki bin yirmi bir. iki bin, bu da geçen haftanın. Ee, yani bu haftanın aslında. Hani, e, bu hafta raflarda olan dergi. otuz birdi, değil mi? iki bin yirmi, iki bin on dokuzda yirmi, iki bin yirmi birde otuz bir. Bak üç, ilk üç ay diyebiliriz. İlk üç aydan bedeller de şöyle. iki bin yirmi birde üç, altı, dokuz, on, on iki, pardon. Şunları da saydım. Şimdi şuradan üç, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, ilk üç aydan on beş. Çarp üç ile <laughs> aman çarp dört ile bayağı çok. <laughs> Ee, yani böyle. Ha, şimdi iki bin yirmi e, şeyine geri geçelim. Şu iki bin yirmi değil mi? Bak. Önce bunları yazdım. Kağıtlar da şurada. Çalışma kağıtlarım pardon. Ha. Ee, işte iki bin, özellikle ya bunları yazdım. Tamam mı? Baka baka. Hani fazla bir ya böyle kağıtla çalışmak fazla bir şey değil. Yani şimdi bu video belki yirmi dakikada bitecek ama ya bunlar şey değil yani. Bunlar çalışma değil. Yani ben beton beton bire daha çok çalıştım. Hep bunu söylüyorum ama yani işte yani depreme dayanıklı yapı tasarımından daha şey değil yani betonarme ikiden. Bir de böyle kendim kavramaya çalışıyordum falan. Çok <laughs> çok o dersi vermek için çok geç kaldığım için. Neyse. Hani böyle çok zırıldayan falan görüyorum bazen hani. Ya ben bunlara çalışmak için işte Google'da gerek yok yani böyle şeylere. Ha burada e, bunları yazdım. E, e, genelde pandemiden önce, pandemiden öncekileri seçtim. Yani zaten e, şimdi ha, halka arzlar şu, tamam, bu iki bin yirmi bir as ışık plastik. Hadi dedim bunu da ekleyeyim. Hatta bu ek satış hariç. Şimdi ek satışın peşine düşersek e, yani ek satışa da bakabilirdim de hani yani altı yüz kırk milyon T L şu dahil, yani bu iki yüzde bunu çıkar. Yani dört yüz elli yani dört yüz altmış. dört yüz altmış milyon iki bin yirmi bir yılı, iki bin yirmi düzeltiyorum. iki bin yirmi yılı boyunca e, halka arzların büyüklüğü birinci e, piyasa işlemlerinin işte talep toplamalıdır, borsada satıştır hani. Şey, e, oransal dağıtım, eşit dağıtım diyorlar ya. Eşit dağıtım küçük halka arzlar için, yani eşit dağıtım istemeyin. Yani istemeniz sizin yararınız olmaz. Hem şimdi e, büyük olanlara da yıldız koydum. Büyük olduğunu düşündüklerim ama e, şey zaten üç tane <laughs> üç tane yazdıktan sonra hani çok kötü bir şekilde üç tane yazdıktan sonra büyüklüğü geçti yani hani iki bin yirmide kaç taneydi? E, otuz tane mi? otuz bir mi? otuz iki mi? otuz bir tane. İlk üç tanesi zaten hani alfabetik sırayla ilk üç tanesi zaten şey oldu. Ha dediğim gibi burada Şubat şeylerini seçtim mesela. Ee, Erken iki bin yirmi bak mesela. Yani bunun başvurusu iki bin on dokuzda yapılmış. Yani bu rüçhan tarihleri şimdi e, e, başvurusu ne zaman yapılmış, kaç haftada çıkmış mesela. Info'nunki çok geç çıktı benim bildiğim. Birkaç ay sürdü. İşte mesela burada Avot. Avot hala yazıyor mesela. iki bin yirmi sonu gelmiş. Avot'un yüzde yüzü. Bak üç ay geçti. Yani şu dergide var. üç ay iki işte yetmiş gün falan geçti. O anca olumsuz cevap geldi. Niye olumsuzsa? İşte şuradan e, bu kısma da yazdım. İşte kent mesela. Ha bir de e, mesela ha, halka açıklığı da önemli. Mesela ki mesela kent yani bedelli yaptı ama onu ana ortak ödedi. Yani dolaşımdaki pay oranı çok az olduğu için e, bir de e, büyük yani rüçhan kullanımı olarak büyük ve halka açıklık oranı olarak da büyük. Mesela Olmuksan halka açıklığı düşük. Bunu e, yazmadım. Mesela Kiler büyükmüş. İşte Odaş büyük halka açıklığı. Halka açıklığını falan da dergiden baktım. E, bu tarihteki mesela Cemaş'ın işte e, yirmi yirmi küsür e, yirmi küsür Ocak sayısındaki Cemaş'ın e, dolaşımdaki pay oranına baktım falan. Ya bu dergiler dediğim gibi hani bir şey götürmez sizden. on tane ekran alacağım. <laughs> Şöyle o parayla, hani daha doğrusu daha gerçi o parayla şunu yap deyince insanlar bir kızıyor, böyle bozuluyor falan. Hani ne bileyim on tane ekran, bazen <laughs> bakıyorum bir tane herif etrafına üçer, üç bir sıra, üç bir sıra, altı tane ama dünyanın en normal adamı yani. Hani böyle on kademe. Mesela şimdi dün mü ee, ben Aselsan şeyi aldım galiba. Aselsan satım varantı aldım. kırk kuruş mu ne düştü yani. Hani adam e, şeye bakıyorum bak kırk, daha doğrusu bugün aldım. Hani şu on yedisinde aldım. Bugün bir şey yapmadım. Bu bugün ama tabii e, karanlık odada niyeyse böyle bir şey olmuş. Hani karanlık odada bak hepsi e, mesela Koçol. Karanlık odada bir hacim patlaması yapmış. Zaten bu on dakikalık bar fiyat gelmediği için hepsinde bir hacim patlaması var. Bak görüyor musun? Var bir şey. Artık robot mu çalıştırdı? Bak hepsinde. Petkim'de yok. Garan'da vardır bak. Yokmuş. Bak Ereğli'de var. Yapı Kredi'de var. Gerçi tabii bunu yarıya bölmek lazım Adil için. Çünkü on dakikalık bar. Neyse. Ee, ne diyordum ya?
Ha, e, adamın işlemlerine bakıyorum. İşte Türk Telekom, oho yedi altmış yedi yuh. yedi sekiz liraydı lan bu. Ha, adam on kademeye oynuyor, tamam mı? on kademe. Ya abi on kademe için altı tane ekran yapma ya. Yani on milyon lirayla mı işlem yapıyorsun? Zaten on milyon lirayla yapsan hani öyle on kademede girip çıkamazsın ya o kağıtlara. Hani böyle bakıyorum. İşte Fade'ye girdim çıktım falan diyor ama Fade'nin eski hali, şimdiki hali değil falan. Allah bereket versin beş kademe falan. Hani o altı tane ekran alacağına şu dergilerden al, bir haftada bir karıştır ya. Bir şey götürmez senden. Neyse, reklamları reklamlar bitti. Ee, bunları yazdım, tamam mı? Özellikle pandemiden önce olanları işaretledim. Şubat aylarını. Ee, mesela Ral Yatırım Holding hala işlem görüyor. Mesela T S K B'ye, G Y O'yu hani aynı şirkete ikinciye e, gayrimenkuller <laughs> aynı gayrimenkuller ikinciye iki senede ikinciye bedel yapıyorlar. Şimdi halka açıklık oranını yazdım. sıfır doksan üç, sıfır kırk dokuz, işte yüzde kırk dokuz, yüzde altmış üç, yüzde doksan beş, yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş dört, yüksek halka arzı, halka açıklıkları ya altmış sekiz, seksen üç, altmış, kırk yedi. Rüçhan kullanım tutarını yazdım. yüz yirmi altı, üç yüz. Abi üç yüz milyon lira kiler, bir de bu G Y O değil mi ya? Abi dört yüz ya beş yüz milyon liraya beş yüz milyon lira bedelli büyüklüğü. Ya bunun yarısını da patron ödüyor. beş yüz milyon lira bedel, beş yüz milyon lira büyüklüğe abi yemek, yemek sepetine <laughs> rakip çıkarırsın ya ve herkes hani komisyonları yarıda bütün kom yani kırk beş günde ödüyorsa otuz günde ödersin. yüzde on beş komisyon kaç komisyon yüzde yedi buçuk komisyon kesersin ve hayatta kalırsın. Yani şey yani e, millet yemek sepetinden kaçar sana gelir bu paraya kurduğun işte ama hani G O'ya yani şey zaten e, şimdi bilmiyorum şey kaçta, dur G O vardı bende. Kiler kiler kiler. Hani millete bir de şey diyorlar ya. Daha doğrusu ne zaman bu? Bak şimdi. Kiler bedellisi gene işler karıştı da. Ee, Kasım. Şöyle yapalım. Hani burada zaten adam bedelli parasını yapmış, tamam mı? Şurada mıydı? Hani kileri doldurdu mu? Kileri dol. Hasan Meş. <laughs> Ya şurada zaten. Ha bir de tabii bu Rüçhan tahtasının açıldığı e, tarihler, Kasım falan. E, senin bölündüğü tarihler. Bak şurada, şurada ha burada Bölünme var. Split dediği bu. Uçan tahtası açılıyor falan. Tahtada tahta kaçtır bilmiyorum. Hani burada adamlar yapmış zaten e, bedelli parasını, tamam mı? Burada artık halka arz. Burada işte e, ayrıştırıcılar. Bunlara böyle bir isim koydum. Ayrıştırıcı böyle. iki iki elliden alıyor, iki altmıştan kusuyor falan. Hani böyle iki elli, iki elli bir, iki elli iki, iki elli üç kademesinden işte topluyor yüz bin lot mesela, tamam mı? Yani üç kademe kaldırıyor. Sonra buradan e, iki kademede onu çıkmaya çalışıyor falan. Hani altlarda oldu mu bakıyor, altlarda oldu mu hemen basıyor falan. Öyle e, artık bu yani buradan bu, bu tekrar bu fiyatlara gitmesi için bir baba <laughs> baba yiğit kere baba yiğit lazım. Yani üç buçuğa tekrar gitmesi için, hatta üçe. Gerçi bir baba yiğit bir hayırsever gö- götürüyor yani şey e, milyarder olmuş. E, neydi şu Kurtlar Vadisi'ndeki e, ne üfleyen amcanın adı ya, hep unutuyorum. Ömer Baba, Ömer Baba. E, bir tane Ömer Baba gelse anca üç buçuğa götürür bunu tekrar. Neyse. E, bunları yazdım. E, işte bunları e, çalıştım sonra. Pardon, pardon, pardon. Heh. Şimdi bu, bu kadarcık yazdım, tamam, bu kadar işte. E, halka açıklık bu. Küçük yatırımcının, ya da daha doğrusu küçük yatırımcı olduğumuz, yani halka açık, yani her halka arz piyasadan para çekmektir. Bunu da e, bir kere hani bir yıla ait e, galiba iki bin on, iki bin on sekiz olabilir. E, faaliyet, işmenkul faaliyet raporunu okurken fark etmiştim. Şey yazıyordu. İşte halka iki bin yedi yılında halka arz edildi. İşte borsada işlem görmeye başladı. İşte atıyorum elli milyon lira gelir elde etti ve sonraki üç yılda işte e, halka açık, e, yani mesela üç yılda yüz elli milyon dağıtmış mesela. üçte biri de halka açık olsa elli milyon. Yani piyasadan çektiğini piyasaya geri ödedi e, üç yılda gibi bir şey yazıyordu. Ya da işte iş menkulü olabilir. Başka bir faaliyet raporu olabilir. Neyse. Hani orada ha işte piyasadan para çekmek, piyasayı fonlamak falan filan. Yani Aksigorta beni fonladı mesela cebimden para alarak. <laughs> Hem cebime para koydu hem portföy büyüklüğümden götürerek. Neyse, önemli değil. Böyle şeyler oluyor. Hani bu da e, işlem yani tabii burada bun, bunu ödeyenin içinde belki be, cebinde beş milyon lira olan adam da var. Hani şunun içinde zaten vardır hani <laughs> A D S'de birçok oyuncu var benim bildiğim. Yani bu e, halka açıklık e, küçük küçük paydaşların, küçük ortak demeyelim, küçük paydaşların ödediği para mesela. yüz on yedi milyon, yüz kırk yedi milyon mesela üç yüz milyon. Yani Sabancı e, Afyon Çimento üç yüz milyon lira koyuyor. Hani İşte Bantaş on altı milyon. Hani dedim ya öncekinde. E, Ditaş yüzde yüz altmış e, bedelli açıkladı diyorlar ama bedelli büyüklüğü on altı milyon. Sermaye on milyon. on altı daha ekleyecek. yirmi altı yapacak. Ha, bu da öyle. Artık bu yüzde kaça denk geliyor bilmiyorum. Ama bu çok küçük bir sayı olduğu için yazmamışım bunu. İşte Cemaş yüzde doksan beş. Tabi bu Cemaş'ın içinde patronlar da vardır yani bu kadar <laughs> bu kadar değil bu yani de. İşte piyasadan para çekmek olarak baktığımız için iki yüz yirmi beş milyon, iki yüz kırk yedi milyon, İttifak Holding iki yüz elli milyon ama burada on sekiz milyon A, e, A paydan ne diyorlar ona? A tipi. A tipi hisse senedinden e, kullanılmayan rüçhan var. on sekiz milyon lira. Burada B'den yirmi dokuz milyon. O yani bildiğin kırk, kırk sekiz elli. Yani üç yüzün altıda biri. Yani altıda bir pay kullanılma, rüçhan kullanılmamış. Çok kötü bir oran aslında. Ama daha kötüsünü gördük. Nerede gördük? T S K B G O'da. <laughs> T S G, T S G O'da tabii. T S G O diye. Kısa. Orada hiç kullanılmamıştı yani. Bir tek T S K B kullanmıştı bu üç dört yıl önceki bu e, M A K fonunun aldığı dönemde ki. İşte ODAŞ e, yüz seksen üç milyon, Kiler iki yüz otuz üç milyon lira büyüklük. Küçük yatırımcıya ya da halka açık paylarda. Neyse. Hani bu ilk üçünü bak alfabetik sırayla e, yazmaya çalıştım ve işte pandemiden öncekileri ya mesela Hub V C küçükmüş. Onu bu yazıyor mu? Ay, bu küçükmüş mesela. Fazla bir şey yok. Zaten fiyatı da çok yüksekti bunun. Şuradan Hub V C yazayım. Hub V C yani Venture Capital. Ya aslında yani girişim sermayeleri yani çok açılmaz. Yani e, girişim sermayesi her gün hasılat yapamıyor ya. Ya bir garip oluyor ya. Ne bileyim girişim mesela. Ya tabi buralarda şey bu. Hani Gedik girişim sermayesi yatırım ortaklığıydı galiba. Hani nerede bu? Buralarda falan böyle. Bak split buralarda bölünmüş. İşte buralarda satmazsan abi burada alırlar senden yani. Satmazsan böyle, böyle yatırımcı olursun. Neyse bölünmüş zaten. Yani işin acı kısmı <laughs> iki bin yirmide yani alfabetik olarak ilk üç e, hatta şu hani bunu da ekle, bu da beş yüz yapar. Bu tamam beş yüz eder bunu. Alfabetik olarak ilk üç e, bedelliği yazdın mı? Bak. Bak. Şu adresi Afyon. Bak başka bir şey yok yani.
E, alfabetik olarak bu Atlas, hadi bu küçük. Alfabetik olarak <laughs> ilk üç kaç? dört mü? Ee, yani bu videonun ana e, ana mantığı şu. <laughs> Alfabetik olarak ilk üç ya da beş ya da altı e, bedelli yazdım bak alfabetik olarak. <laughs> Bedel, e, halka arz büyüklüğünü geçiyorsun. Bu halka, bunu, bu mesela iki bin yirmi bir aslında Rüçhan talep toplamayı iki bin yirmi birde yaptığı için önemli değil. Yani bunu bir eklesen altı yüz kırk, hani şuradan dört yüz seksen yapıyor. Yani A B A B C Ç ile e, başlayan şirketlerin bedelli büyüklüğü versus e, halka arz büyüklükleri, <laughs> halka arz büyüklüğü yaptın mı yani A eşit çıkıyor. Yani çok ayıp bir şey aslında. Çok acı yani. iki bin yirmi biri e, fırsatını çok çok kötü değerlendirdi. E, işte bist diyebilirsiniz buna, S P K diyebilirsiniz. Ama şimdi bakıyorum ya S P K hangi birine yetişsin ya hani e, hangi kadroyla yetişsin? Her gün elli tane iş oluyor ya. Hani hangi birine bakacaksın? Her gün elli tane iş oluyor. on günde beş yüz iş demek yani bu. Hangi birine baksınlar? Hani bazen düşünüyorum hani hatta şimdi bir daha <laughs> bir mesela bir hesap yapın. Ya S P K'nın B D D K kadar büyük olması lazım. O kadar büyük mü bilmiyorum. Bence değildir. Yani bakmadım ama S P K'nın bayağı büyük olması lazım aslında. Ama o yeteri kadar büyük değil. Yani ata, kadrolar yetersiz diyorlar ya. <laughs> Ee, o yani. Yani S P K'dakiler ne yapsın diyorum ama hani bu kadar da küçükler gelmemeliydi yani. O bu halka arz büyüklükleri küçük. Ya küçük olduğunu nereden anlıyoruz? Bunu ne yapmışım ya? Bu on beş milyon değil ki. Bunu ben Dünya Gazetesi'nden aldım. Tamam mı? Bakalım. Fade Gıda. Arz büyüklüğü kırk üç milyon. Abi bu on beş milyon değildi ki ya. Ha bak gazete de beni yanılttı. Gerçi çok önemli bir şey değil çünkü e, bunu yüz elli yap, bunu düşür. Bu iki bin yirmi birden gelmiyor. Bu yüz elli üç milyon galiba. Bak on yedi hemen bilimsel bilimsel hesap makinemle hemen çarpayım. Mühendis hesap makinemle nerede? Ek satış yani şu iki de şuna iki milyon on beş milyon T L, on beş çarpı on yedi iki yüz elli beş milyon.
Niye böyle şeyler yazıyorlar ki? iki yüz elli beş yaparsam bunu ne oluyor? Bunu çıkar. yedi yüz milyon lira yapıyor. Gel gelelim. E tamam, bunları kat. Yani ben sadece bu üçünü hesaplamışım. Bunu da hesapla. Hatta bunu bak. Bunlar bin dört yüz ediyor zaten. Neredeyse şu, şu seçtiklerimin bedelli büyüklüğü küçük yatırımcının üstünde kalan hani küçük yatırımcı kısmı şunun iki katı zaten. Hani bunu iki yüz yap. Kaç oldu? sekiz yüz kırk oldu. Bu ne? bin dört yüz. Yani gene çok çok <laughs> acayip e, kötü bir e, bedelli ve halka arz yani. Yeni şirkete, yeni şirketler para toplayacakken eskiler e, para toplamış denilebilir yani.